Merhaba arkadaşlar. C Sharp'ta bu dersimizin konu başlığı switch case kullanımı. Switch case'ler karmaşık if else blokları yerine daha rahat okunduğundan tercih edilmektedir. Yani switch case yapacağımız her şey if else mantığıyla da yapılabilir. Switch case'in mantığı da aynı if else'deki olduğu gibi aynı mantıktadır. Sadece yazım şekilleri farklıdır. Şimdi bir örnekle switch case'i de açıklayalım burada. Örneğimiz gün bulma örneği. Örneğin haftanın birinci günü pazartesi, ikinci günü salı, üçüncü günü çarşamba. Örneğin konsola 2 sayısını girdiğimiz zaman salı cevabını veren bir program olacak bu. Bunun için ise arkadaşlar ilk olarak tabii ki değişkenimi belirtiyorum ve değişkenim integer veri tipinde gün olsun. Gün değişkeni. Evet. Şimdi ise mesajımı buraya yazıyorum. Mesajımda ise gün sayısını girin olsun. Evet. Girilen ifadeyi de buradan hemen integer ifadesine dönüştürüyorum. Evet, console readline. Evet, şimdi ise switch case kullanımına geldik. Switch case'de öncelikle şuraya bir switch yazıyoruz. Evet, göründüğü gibi zaten program otomatik buluyor bunu. Switch yazdıktan sonra ise parantez açarak, yani çift parantez açarak parantezimin içine günü yazıyoruz. Çünkü burada günün değerlerine bakacağımız için, yani gün hangi değeri aldığını bulmak için günü yazıyoruz buraya. Ve süslü parantezlerimizi bloklarımızı açıyoruz. Evet. Şimdi ise case kullanacağız. Yani günde hangi şart koşacağız yani hani if de diyorduk ya, if eğer şu şöyle olursa şunlar olsun, şuysa şu olsun mantığında ilerleyeceğiz bunda da. Bunun için ise case 1. Evet. Arkadaşlar bunun anlamı, burada case kullanmamızın anlamı ve buraya da 1'in yazmamızın anlamı, şimdi eğer günün değeri 1 ise buraya da 1 yazdığımız zaman ve yanına da noktalı virgül yerine çift nokta koyuyoruz. Yani burada virgül kullanmadan hemen bunun altına ne yazmak istiyorsak onu yazıyoruz. Eğer günün değeri 1 ise bu durumda da console write ile haftanın birinci günü pazartesi olduğu için pazartesi yazıyorum ben buraya. Sonra ise birinci satırımızın, yani birinci komutumuzun bittiği anlamına gelen break koyuyorum buraya, break. Ve gördüğünüz gibi kodumuz şu an hazır. İlk olarak bunu bir test edelim.
Gün sayısını girin. Ben buraya 1 girdiğim zaman görüldüğü gibi pazartesi yazdığını gördük. Şuraya da bir console read line read key dediğimiz zaman da konsolun kapanmasını önleyelim. Ve tekrar deneyelim burada. Görüldüğü üzere 1 yazdığım zaman günün değeri 1 olduğu için ve ben de buraya eğer değer 1 olduğu zaman bunu yazmasını istedim. Yani burada da bunu if ile karşılaştıracak olursak bunu if olarak varsayalım. Eğer 1 ise bunu yazacak. Evet. Şimdi ise eğer günün değeri 2 ise case 2 console write salı yazsın. Evet. Tekrar buraya break koyarak break ekleyerek ikinci yani case 2'nin bittiğini belirtiyorum. Tekrar case 3 yani günün değeri 3 ise console write çarşamba. Evet. Tekrar break ekliyorum. Case 4. Evet, haftanın 4. günü Perşembe. Evet. Tekrar break koyarak bu sefer case 5'e geçiyorum. Case 5. Bu sefer ise Cuma yazdıracağız. Case 5'te de evet console write Cuma. Evet arkadaşlar, şimdi bunu çok uzatmadan 5'e kadar yapmış olduk. Buraya da break koyayım. Yani 6-7'de Cuma, Cumartesi ve Pazar olacaktır. Şimdi çok uzatmadan tekrar komutu çalıştırıyorum. Evet, gün sayısını girelim. Örneğin 3 yazalım. Çarşamba yazdığını görüyoruz. Şu console read key şuraya gelmiş. Şunu şuraya ekleyeyim. Ve tekrar çalıştırıyorum. Haftanın 4. günü Perşembe yazdığını görüyoruz. Yani if else'in benzer bir mantıkta burada ilerliyoruz. Şimdi ise arkadaşlar bunun ters mantığını da yapabilirdik. Yani şunu bir kopyalayayım. Şimdi ben burada ne demiştim? Switch gün demiştim. Şimdi ise şöyle yapalım. Tam zıttı. Pazartesi yazdığı zaman haftanın birinci günü desin. Bu burada. Şimdi bunlar burada bir açıklama yazısı olarak olsun. Evet. Tekrar yazıyorum. Bu sefer string kullanacağım integer yerine. String. Şuraya yanlış yazdım. Evet. String gün gene diyorum. Ve console write günü girin.
Evet, girilen ifadeyi gün değişkenine aktarmak için gün eşittir console readline diyorum burada. Evet, şimdi ise tekrar switch case burada kullanacağız. Switch. Evet. Tekrar parantezin içine gün ekliyorum ve süslü parantezlerim ile bloklarımı açıyorum burada. Şimdi ise tekrar case kullanarak case tırnak içerisinde pazartesi, yani günün değeri pazartesi olunca olacak olanları burada belirleyeceğiz. Eğer günün değeri pazartesi ise console write line diyelim. Evet, birinci günü ya da şöyle yazalım, haftanın birinci günü. Burada da break kullanıyorum. Evet. Şimdi ise bunu bir kopyalayayım. Örneğin salı girdiği zaman olacak olan da burada belirleyelim. Salı haftanın ikinci günü. Şimdi yine çok uzatmadan bir program çalıştıralım. Günü girin dedik. Örneğin haftanın birinci günü. Pardon, yanlış girdik. Şuraya pazartesi yazacaktık. Şurada bir boşluk bırakalım ön çalışmadan önce. Birleşik olmasın. Evet, şimdi yazıyorum. Günü girin. Pazartesi. Gördüğünüz gibi haftanın birinci günü yazdığını burada görüyoruz. Şimdi ise burada hep if kullanmış gibi olduk. Yani case if. Burada ise aksi takdirde hiç kullanmadık yani. Else, else anlamına gelen. Aksi takdirde ise şöyle belirteceğiz. Şimdi buraya default diyoruz. Default. Evet. Tekrar iki nokta üzerinde. Yani burada hiçbir sağlanmıyorsa ne olacak? Console write ile hatalı giriş yaptınız diyelim. Hatalı giriş yaptınız diyebiliriz. Evet, tekrar break'te buraya bunu yazarak komutumu bitiriyorum. Tekrar deneyelim. Şimdi ben buraya çarşamba yazacağım. Aslında hatalı giriş değil. Ama buraya çarşamba eklemediğim için bunu hatalı giriş olarak görecekler. Ve buraya ben bir çarşamba yazayım. Hatalı giriş yaptığınız yazısını görüyoruz. Evet. Çünkü çarşamba buraya ben eklemediğim için program beni default'a yönlendirecektir. Ve default'ta da hatalı giriş yaptığınız yazısını yazdığımız için bu işlemi yapacaktır. Evet. Şimdi ise farklı örnekleri de deneyelim başka.
Şöyle bir örnek olsun bu. Bir önceki derste yaptığımız hesap makinesinin aynısını bunda yapalım. Evet. If else'ler örnek konumuzda hesap makinesi yapmıştık. 4 işlem yapan basit. Örneğin toplama 1 için toplama için 1'e basın, çıkartma için 2'ye basın demiştik. Şimdi aynı programı switch case kullanarak yapalım. Evet, ilk olarak tekrar x, y değişkenlerimi tanımlıyorum. Ve gene string sayı gene burada tanıtıyorum. Evet. Console write ile toplama için 1'e basması gerektiğine şöyle tire kullanmadan, evet, virgül, çıkartma için 2'ye basması gerektiği, çarpma için 3'e basması gerektiğini ve son olarak bölme için ise 4'e basmasını gerektiğini burada belirtiyorum. Şurada bir boşluk olsun. Evet, şimdi ise sayı eşittir console readline diyorum burada. Yani girilen ifadeyi sayı değişkenine aktaracak. Evet, şimdi ise switch kullanıyorum burada. Switch sayı. Evet. Peki, tekrar burada case kullanıyorum. Eğer 1 ise, tırnak içerisinde 1 ise, yani sayının değeri 1 ise, evet, console write line ya da write fark etmez. Console write birinci sayıyı girin. Evet, şöyle belirteyim sayı girmesi için. Şimdi ise burada x eşittir convert to int 16 ile girilen string ifadeyi integer ifadeye dönüştürüyorum. Console readline, evet. Aynı işlemi burada y için de yaptıracağız. Evet, burada da y eşittir ikinci sayıya girin. Şimdi ise iki sayının toplamını yaptıracağız burada. Console write, tekrar süslü parantez kullanarak birinci sayı artı ikinci sayı eşittir sonuç. Evet. X virgül y virgül parantez içerisinde x artı y. Evet, son olarak break ekliyorum.
Ve programımı ilk olarak test ediyorum. Evet. Toplama için 1 yazıyorum buraya. Birinci sayım 15, ikinci sayım 10. 15 artı 10 eşittir 25 olduğunu görüyoruz. Evet. Şimdi aynı işlemleri çıkarma işlemi için de yapalım. Çıkarma işlemi için burada eksi kullanıyoruz. Şimdi ise çarpma için evet, burada yıldız kullanıyoruz. Ve bölme için evet, eğer 1, 3, 1, 2, 3, 4 dışında bir sayı girdiği zaman olacak olanları ise default ile burada belirtiyoruz. Yani burada koştuğum sayının değeri buradaki koşullardan hiçbiri değil ise default ile console hatalı giriş yaptınız mesajını gönderelim buraya. Hatalı giriş yaptınız. Evet. Tekrar buraya break ekleyerek. Evet, programı çalıştırdığımda şimdi ise bir çıkartma işlemi yapayım burada. Evet, 2'ye basarak çıkartma işlemi yapmak istiyorum. Birinci sayım 32 olsun. İkinci sayım 10 olsun. 32'den 10 çıkınca 22 yazdığını burada görüyoruz. Şimdi ise farklı bir ifade gireyim burada. Yani örneğin 6 gireyim. Hatalı giriş yaptığınız yazısını yazdığını görüyoruz.